Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Lexusun Hayatı diye bir seri. Pitbull. Ee, işte öyle yani arkadaşlar. Yeni bir kanal açtım. Eskiden başka bir kanaldaydım. Ama bu tarz videolar çekmiyordum. O kanalı belki açıklamaya koyarım. Oraya da abone olursunuz. Ama şimdilik bu kanala abone olmanız daha iyi. Böyle bir pitbull tercih ettim. Bu pitbull'un ismi Lexus. Ee, henüz on beş yaşında, daha pek bir gücü, pek güçlü bir köpek değil. Hadi o zaman izleyip görelim. Of of. Ulan bu yolda git git bitmiyor ya.
Hey, thanks for calling back.
Neyse bari şu spor yerine gideyim.
I got an investment on hold.
Adam izleyeyim ya.
We gotta do that holistic seminar next week.
Vay be. Ne güzel kas yapıyorlar.
What's up?
Keşke ben de güçlü olsam bunlar kadar.
Hey.
Ama işte ben köpeğim, böyle kas yapamıyorum ki. Neyse Lexus koş. Şöyle güzel bir yatacak bir yer bulayım. Nereye gidebilirim ki ya? Allah'tan hava sıcak.
That's what I thought, bitch.
Hava da soğuk olsa biz ne yapacağız, ne yapacağız? Bu durumumuz ne olacak? Baksana herkes benden korkuyor ya. Şu geçen bisikletçiye girdim, beni kovdu ya. Ailem de beni terk etti zaten. Yıllardır annemi arıyorum. Annem krep.
Yep, I got your mail.
Çok özledim onu. Sadece dokuz yaşımdayken görmüştüm onu.
Well, I don't know what we
Neyse ben nereye gidebilirim şimdi ya? Şöyle ara sokaklarda bir yere kıvrılıp yatayım ben. Aa, buralar güzel bak. Burada bir yere kıvrılıp yatabilirim. Bakayım şuranın arkası. Neyse, yatarım buralarda bir yere. Of. Buraya bir yere yatardım işte yani. Şu karşıdan karşıya da geçeyim de ya.
Hey!
Şu gölge bir yer bulsam. Aha bak şu garaj güzel. Diyeceğim de.
Oh my God. Hello.
Merhaba. Ee, şey, şuraya bir yere kıvrılıp yatabilir miyim acaba?
Alo? Cevap verir misiniz? Vay vay vay. Rottweiler evinde yatacak mısın lan sen? Sen aklını mı kaçırdın lan? He? Aklını mı kaçırdın sen? Arkadaşlar ben açım. Ben bunu yerim vallahi. Ulan siz dördünüz hepiniz korkaksınız. Bu yüzden ben bu pitbull'u öldüreceğim ve yiyeceğim. Ne dediğini anlamıyorum Rottweiler. Lütfen açık bir şekilde konuş. Sana konuşacağım şekilde konuşacağım. Şimdi de ağır dilde konuşalım. Gel buraya pitbull. Ah. Kalk. Kalk. Kalk lan kalk. Kalk bakalım. Kalk bakalım kalk. Saldırın arkadaşlar. Korkak sandım sizi. Hadi. Saldırın. Oğlum sen bunu nasıl öldürdün? Korkak. Pitbull. Kalkamıyor musun lan oraya? Hadi. Kalkamıyor bile ayağa. Ayağa kalk lan. Arkadaşlar durun. Biraz sakin. Öldü. Çekil Marco. Çekil. Vay vay vay. Ah, çok basitti. Hem de çok. Şşş, lan. Bırakın lan onu. Bırakmazsak ne olacakmış lan? Seni de mi öldürelim lan? Gerekirse ölürüm. Bırakın lan onu. Bırakın. Yoksa saldırmak zorunda kalacağım bak. Saldırsana lan. Abi bu çok kaşınıyor, ben bunu döverim ha. Marco. Bence de. Biz bunu dövelim. Saldırın arkadaşlar. Bir, bir bölümün daha sonuna geldik. Bu bölümde oldukları izlemişsinizdir. Ee, bu seri devam edecek. Ne kadar like alırsa e, ve önerilerinizle devam edeceğim bu seride ne olup ne olmadığını. Az önce gelen köpeğin ismi bu arada. Ee, Ölüm. Bunları spoiler vermeyeyim. Gelecek bölüm görürsünüz zaten. Herkese iyi akşamlar, iyi geceler, iyi sabahlar, iyi günler. Görüşürüz.